Kız gülmeyin.
Yani öf.
Hadi gidelim.
İyi geceler anne.
Bana bak, sabaha kadar çan çan etmek yok ha.
Tamam.
Tamam.
Hı.
Kıymet.
Efendim ablam.
Çocuklar iyi.
Ablam artık onu yarın sabah öğreneceğiz.
Kıymet.
Ha.
Sen al bunu.
Ablam. Babamın evi.
Al, sat kıymet evi.
Ablam.
Öbür oğlan da sıraya girdi. Atakan'a ne ediysen Feyyaz'a da edeceksin. Bir düğünü öbüründen aşağı yapmak olmaz.
Ablam sen babamın evini Mihran için sattırmadın.
Kıymet, düğün ikiye çıktı. Bu zamanda can dayanır. Sen ikisine de yakışanı yap. Eğme çocukların yüzünü yere.
Ablam.
Mihran gelmedi daha.
Ha yok dedim ya dükkanda diye.
Nerede uyuyacak?
E orada zar.
Olmaz.
Niye?
E, soğuktur, ayaz. Kim var orada?
Kimse?
Yok, sen beni hemen dükkana götür.
Ablam.
Kahve köşelerinde hiç olur Kıymet. Ben Mihran'ı göreceğim. Nerede uyuyor, nerede yatıyor. Ha? Ben hazırlarım, sen beni götür.
Hayda.
Alıştım ha böyle dağınık.
Yakışıyor ama.
Vallahi.
Vallahi daha önce kimse söylemedi mi?
Kim söyleyecek ki?
Ne bileyim, biri söylemiştir diye düşündüm.
Ya Aleyna, ben daha çocuktum, ustamın yanına verdiler beni. Sonra işte Mihran, Atakan, ustam, Füsun.
En yakının Füsun galiba.
Ne bildin?
Seni kıskanmasından anladım.
Ne kıskanması ya? Yüzüğü bile kendi eliyle seçti.
Ne bileyim öyle hissettim. E, en yakın arkadaşın elinden aldım diye herhalde.
Yok, Füsun beni kıskanmaz.
Hı, öyle olsun.
Alo ustam, hayırdır? Çay içiyoruz Aleyna'yla. Nasıl? Yo. Tamam, sen nasıl istersen hemen.
Ne oldu?
Bizi çağırıyor.
Niye?
Salih teyzemle kahveciye gideceklermiş.
E, Selma orada değil mi?
Orada.
Salih teyze biliyor mu?
Aleyna koş. Koş koş.
Feyyaz beni unuttun, dur.
Çabuk.
Ay, yavaş. Ben buradan gidemem, dur.
Şuradan mı? O zaman buradan git.
Annem Atakan gelsin, biz niye geliyoruz ya?
Yavrum yeni evliler. Çocuk musun sen? Bırak kalsınlar.
Allah Allah, biz kalalım diyorum. Niye her yere Çin ordusu gibi gidiyoruz?
Kızım araba Feyyaz'la Aleyna ile gelip alacaklar. Çekil.
Ha, hala beraber mi onlar?
Ay yazık. Kızı da perişan ettik bütün gün.
Olmasın, gelmesin, perişan olmasın.
E, haydi bismillah. Oh.
Annem.
Hı.
Bize haber vermedik.
Mihran.
Aramadınız mı?
Kızım vakit mi vardı? Selma orada. Füsun. Ara. Ara. Hadi ablam hazır hadi. Bir dakika kızım. Kız bir dakika değil.
Tamam.
Masala gerek kalmadan uyudu.
Çok yoruldu çünkü.
Ben çalışayım.
Zor mu sipariş?
Yani sabaha kadar çalışabilirsem yetiştiririm.
Eskisi gibi. Van'da da böyle sabahlardın.
Eskisi gibi. O sabahlar güzel olurdu ama. Sevgilim kahvaltı getirirdi.
Sabah görüşürüz Mihran.
Görüşürüz Selma.
Ne? Ne oldu?
Selma sen buradan ayrılma.
Niye?
Annemler geliyormuş.
Ne zaman geliyormuş?
Mihran'ım.
Teyzem ne oluyor?
Çalışıyor dedik, işi var dedik.
Ee?
Sen ne diyorsun kahve köşelerinde?
Annem çalışıyorum, yüzük yetiştireceğim. Sen ne yapıyorsun asıl? Zaten yoruldun, niye geldin?
Nerede uyuyorsun sen?
Annem uyumayacağım, çalışacağım diyorum.
Uy.
Allah Allah. Annem yorulursam yatarım buraya, koltuk var burada.
Sabah müşteri gelir, ortalık yerde olmaz oğlum.
Annem nereye?
Ablam.
Yukarıda ne var?
Depo. Bir şey yok, kimse yok. Ne oldu?
Salih teyzem senin ne işin var yukarıda?
Ya, orası sıcak. Aldın sobayı kurdun.
Annem ben sobayı Altan'a aldım. Altan da şimdi bizim eve taşındı. Yani sobayı kurmadım.
Oy kül başıma. Hadi şu kanepeyi alın bakalım hadi.
Teyzem kanepeyi aldım ne ya? Dükkan kadar.
Salih teyze.
Hadi Feyyaz Mihran'la çıkartın yukarı. Ben...
Annem, annem yapma.
Yok ben bir bakayım şuraya.
Tamam, tamam. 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 Alacağız koltuğu. Feyyaz'la beraber yukarı çıkaracağız. Ama sen de ondan sonra eve döneceksin. Tamam mı?
Anlaştık mı? Hadi.
Ablam haydi. Haydi gel şöyle otur.
Gel gülüm.
Tamam mı? Hadi Feyyaz. Gel annem sen buraya otur.
Otur ablam.
Otur, yukarı tırmanmak yok. Tamam mı?
Tamam şunu şöyle. M- Mihran'ım nasıl çıkaracaksınız oğlum bunu?
Çıkaracağız teyzem bir şekilde.
Ayşem fırla.
Ayşem mi? Kızım sen kahve mi içeceksin? Hayırdır daha demin kendin dedin koltuk dükkan kadar diye.
Ey doğru. Aleyna git.
Yo Aleyna'ya gerek yok ya, biz hallederiz dördümüz.
Yok yok ben yardım edebilirim.
Gel buraya.
Ha yok yok gerek yok. Sen kendini yorma. Gel Füsun gel.
Tabii canım. Su varken. Suma şunu. Şurada kalsın teyze, ben geleceğim.
Kızım dikkat edin aman belinize,
Gel Füsun.
Eşek ölüsü gibi kalkmaz bunu.
bakımınıza. Dur yavaş.
Hadi.
Feyyaz. Çek ya Feyyaz.
Üç deyince tamam mı? Hadi Feyyaz bir, iki, üç.
Hadi.
Ay Feyyaz beline dikkat et.
Ah canım nasıl sahipleniyor, nasıl seviyor Feyyaz'ı. Ay yavrumun beli gitti, yavrumun beli gitti.
Elim, elim gitti ya, elim acıdı, elim acıyor ya.
Bir dakika.
Bırak acı. Yo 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 dur, elim acıdı, elim acıdı.
Kızım, kız eli acıdı.
Elim acıdı, bırak.
Mihran dön şu tarafa.
Ablam, ablam. Yaptığın şeye bak, ablam yaptığın şeye bak ya.
Abla.
Çek.
Abi Mihran dönmüyor.
Ayşem çek.
Takıldı.
Oğlum sola doğru gitmen lazım. Sola o yüzden dönmüyor.
Ha.
Füsun sen duyuyor musun?
Duyuyorum herhalde, buradayım.
Ya abi biz ne yapacağız?
Ayşem'im buradan çevireceğiz, yukarı götüreceğiz. Ne yapacağız?
Ya yeter, belim koptu ya.
Ay Feyyaz az kaldı. Hadi ha gayret.
Aleyna sen mühendis değil misin?
Kızım ne alakası var?
E, hesap yap, nasıl çıkacak bu?
Füsun, hadi son bir gayret. Hadi Feyyaz.
Mihran kurban olayım şunu kaldır da götürelim şuradan ya.
Hadi son. Bir, iki. Ayşem çık oradan. Çık, çık yukarı çık. Kaç oradan.
Çek, çek gülüm, çek. Çek biraz kaldır.
Abla, abla gördün mü bak çocuklar ne haldeler abla oldu mu yani? Ay işte.
Ay, çıkacak işte, çıkacak o. O çıkacak.
He. Canları çıktı tamam onlar çıkarıyor da canları çıktı.
Ay Feyyaz.
Yine bak ablam.
Çekil aradan kaç. Kaç aradan.
Ayşem sen çık oradan.
Çık.
Mihran bak ben burayı tek başıma götürüyorum ona göre ha.
Nasıl tek başına götürüyorum ben yok muyum burada?
Ne yapıyorsun sen?
Yeni sözlendik bak sakatlanma.
Yastık kaldı.
Hadi.
Tamam. Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Allah işte he.
Vallahi yazık günah.
Ayşem çek. Ay düşecek.
Ah tamam geldi. Geldi, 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 geldi.
Hah geldi.
Hadi gel.
Hadi bismillah.
Vallahi.
Vallahi ben inanacağım ya.
Bismillah.
Gel, geldi. Hadi.
Çocuklar, yastıklar kaldı çocuklar.
Mihran. Geç geç. Feyyaz.
Yazdık.
Öyle girmez ki.
Ayağını.
Ay. Oh. Canımız çıktı ha.
Ay.
Niye getirdiniz ki koltuk?
E teyzem tutturdu aşağısı soğuk diye.
Mihran dedi sobayı daha kurmadım.
E ne yapayım Füsun? Gelip sobayı yakmaya çalışacak sonra.
Biz de daha yakmadık zaten.
Yakarız.
Mihran abi sen burada mı uyuyacaksın?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Nerede uyuyacak?
Ee, Leyla'mı bir annemi yollayalım. Ondan sonra ben bir çaresini bulurum. Bulurum yatacak bir yer.
Ee, Mihran'ım ben geri geleyim aşağı indirelim diyeceğim ama.
Boş ver Feyyaz.
Ölme şeyim ölme.
Hadi bakalım. Bakacağım ben, halledeceğim. Hadi.
Adımı değiştireceğim ha.
Beni çağırıyor.
Sanki hiç koltuk taşımamışçasına hızlı.
Abla tamam. Tamam. Selma ablam iyi geceler.
Hadi gülüm. İyi geceler. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Selma. Geliyorum.
Ay.
Canları çıktı.
Aslan kızım benim.
Annem. Yukarısı tamam.
Tamam tamam çok güzel oldu.
Hadi ablam.
E, Mihran?
Annem çalışacağım dedim ya. Yukarısı da tamam. Hadi.
Mihran'ım sabah kahvaltıya gel ha, aç kalma oldu mu?
Tamam teyze merak etme.
Mihran'ım.
Annem bir gece. Aklın kalmasın.
Eh.
Gel teyzem gel.
Abim iyi geceler.
İyi geceler Ayşem.
Mihran bir şey olursa biliyorsun.
Biliyorum Feyyaz'ım. Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Sağ olun.
Gel gel. Gel.
Aferin kız sana.
Aferin belim koptu.
Vallahi yok yok.
Görüşürüz teyze. Dikkatli gidin.
Görüşürüz abi.
Sağ ol canım.